on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Gençlik ve Spor Bayramı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Bütün ümidim onlardadır" dediği Türk gençliğine armağanıydı. yüz dördüncü yılında tüm Türkiye ve tabi Elazığ'da on dokuz Mayıs yarın coşkuyla kutlanacak. Büyük Önder Atatürk Samsun'a çıktı, işgal altındaki Anadolu'da eşi görülmemiş kurtuluş mücadelesi başladı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın başladığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanması için Türk gençliğine armağan etti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki dönüm noktalarından biri. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktı ve o gün İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün kabul edilir. Atatürk bu bayramı Türk gençliğine armağan etti. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Elazığ'da da bir dizi etkinlik düzenlenecek. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı programı Elazığ Valiliği tarafından açıklandı. Programlar çelenk sunumuyla başlayacak ve çeşitli spor faaliyetleriyle devam edecek. Etkinlikler yirmi bir Mayıs günü eğitmenlerin müzik dinletisiyle son bulacak. Gençlik Haftası nedeniyle on dokuz Mayıs günü Elazığ'daki kutlama programı Elazığ Valiliği önünde bulunan Atatürk Anıtı'na çelenk konulmasıyla başlayacak. Aynı gün Elazığ on beş Temmuz Şehitleri Spor Salonu'nda on dokuz Mayıs Badminton Turnuvası yer alacak. Hafta kapsamında Elazığ Çok Amaçlı Spor Salonu'nda jimnastik gösterisi, Elazığ Öğretmen Evi önünde kan bağışı kampanyası, Gençlik Merkezi Spor Salonu'nda Gençlik Haftası Satranç Turnuvası, Elazığ Olimpik Yüzme Havuzu Eskrim Antrenman Salonu'nda Gençlik Haftası Eskrim Şampiyonası, Elazığ Belediyesi Kültür Park'ta eğitsel oyunlar, geleneksel oyunlar, Merkezim Her Yerde faaliyetleri ve Gençlik Merkezi'nde Gençlik Merkezi eğitmenlerinin müzik dinletisi yer alacak.